Orada bir köy var, o köy Karaova Köyü. Nevşehir'in Hacıbektaş ilçesine bağlı bir köydür. Köyün adı bin dokuz yüz yirmi yedi yılından beri aynıdır. Nevşehir iline altmış iki kilometre, Hacıbektaş ilçesine on yedi kilometre uzaklıktadır. iki bin yirmi kayıtlarına göre köyün nüfusu doksan dokuz olarak geçmiştir. elli ikisi erkek, kırk yedisi ise kadındır. Türkmenler tarafından kurulan köy. Karaova Köyü bin sekiz yüz elli üç yılından sonra başlatılan zorunlu iskan uygulamasıyla Şam, Halep bölgelerinden Konya ve Hatay Reyhanlı'ya gelen, oradan da Yozgat, Kırşehir, Ankara bölgelerine yerleşen Türkmenler tarafından kurulmuş bir köydür. Karacakurt aşiretinin yaşadığı köy. Karaova Köyü, Karacakurt aşiretine mensuptur. Bölge bin yüz seksen altı yılından sonra Türklerin yönetimine geçmiş, son olarak bin dört yüz altmış altı yılında Osmanlı İmparatorluğu'na katılmıştır. Karacakurt aşireti barındıran köy, önceleri Kırşehir'in Mucur ilçesine bağlıyken daha sonraları Kırşehir'in ilçe yapılması üzerine Nevşehir'in Hacıbektaş ilçesine bağlanmıştır. Önceleri Karanlık Karaova ve Kanlı Karaova adıyla bilinen yerlerde yerleşilen alan daha sonraları şu anki bölgelere taşınmış Büyük ve Küçük Karaova adlarını almıştır. Köy arazisi engebelsiz. Karaova Köyü, Kayseri asfaltının kuzeyinde, Kırlangıç Dağı'nın eteklerinde kurulmuştur. Dümdüz bir ovaya kurulan köy adını da kurulduğu araziden almaktadır. Büyük ve Küçük Karaova olarak köy iki kısımdır. Köyün arazi yapısı düz sayılabilecek kadar engebelsizdir. Köyün iklim ve bitki örtüsü İç Anadolu bölgesinde görülen karasal iklim hakimdir. Yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve kar yağışlıdır. Yağmur genellikle ilkbahar ve sonbahar aylarında yağar. Bitki örtüsü yok denecek kadar azdır. Bozkır sayılabilir. Tarım ve hayvancılığa önem veriliyor. Köyün ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayalıdır. Köyde arpa ve buğday başta olmak üzere çavdar ve nohut ekimi yapılmaktadır. Köyde büyükbaş ve küçükbaş hayvancılık ile geçimini sağlayanların sayısı da oldukça yüksektir. Her hanede mutlaka büyükbaş ve küçükbaş hayvan vardır. Taşımalı eğitim yapılıyor. Köyde ilköğretim okulu mevcuttur. Fakat köydeki öğrenci sayısı yeterli olmadığından taşımalı eğitimden yararlanılmaktadır.